Herkese merhabalar değerli bal avcısı takipçileri. Ben bal avcısı Hüseyin. Temmuz ayının sonlarındayız. Yine ormandayız. Bugün e, buraya geldik. E, burada geçen gün bir su, e, arı görmüştük suya inen. Bu noktada. Bunu takip edeceğiz. E, bu yuvayı bulup ballarını çıkarmaya çalışacağız. E, şöyle çevreyi gösterebilirsin. Burası eski e, bir yayla, yurt dediğimiz. Şöyle gösterebilirsin. E, Toroslar, Doğu Toroslar, Binboğa Dağlar dediğimiz bölge. E, bugün burada arayacağız. E, muhtemelen bulacağız arıyı çünkü e, bayağı bir yoğun e, suya gelen arı vardı. Bakacağız, bulabilirsek bugün ballar çıkarıp e, evimize döneceğiz. Teşekkürler. Arkadaşlar arı bu noktadan su içiyor. Ee, ve bu istikamete gitti. Şimdi bu yöndeki ağaçları tek tek kontrol edeceğiz ve arıyı bulacağız. Evet arkadaşlar, arıyı bulduk. Arı bu kurumuş göknar ağacında. Bu noktadan girip çıkıyor arılar. Ee, şimdi balını alacağız. Yukarı çıkacağız. Arıların girdiği noktadan ee, bir kapak açacağız. Eğer arıların balı beş kilodan fazlaysa balın bir kısmını orada bırakacağız. Arılarla birlikte tekrar kapağı kapatacağız. Seneye buradan yine hasat yapacağız. beş kilonun altında bal varsa arılarla birlikte bütün balları alacağız. Çünkü bir koloninin diğer seneye, diğer sezona çıkabilmesi için en az beş kilo bal olması gerekiyor yuvasında. Şimdi çıkıyoruz. Yuvayı açacağız. Evet arkadaşlar, kapağı açıyoruz.
Ve altın sarısı ballar. Çok güzel. Epeyce bir bal var. Balları şimdi toplayacağız. Ve bizlerden bal isteyen değerli takipçilerimize göndereceğiz. Arkadaşlar bu ballar e, hiçbir insan müdahalesi görmemiş. Tamamen doğadaki doğal yabani arıların yaptığı şifalık ballar. Bunlarda herhangi bir e, yapay petek, glikoz, şeker ve benzeri hiçbir şey yok. Ballar çok güzel. Oğul balı dediğimiz bal bu. E, bu arılar bu yıl yuva edinmiş burayı ve ilk ördüğü petekler beyaz tonlarda olur. Daha siyah olan petekler daha eski arılara aittir. üç yıllık, beş yıllık, on yıllık veya daha eski petekler daha kahverengi veya siyah çalar. Ama böyle beyaz olan petekler yeni örülmüş, yeni imar edilmiş petekler. Oğul balı diye adlandırılan bal. Hemen hemen ağızda hiç petek kalmaz. Ama tabii yine bize en çok gelen sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Dağ ballarında, doğal ballarda da petek bazı zamanlar, özellikle ilk hasat edildiği Temmuz ayında ve Ağustos ayında e, balın çok akışkan olmasıyla ağızda kalabiliyor. Çünkü bal çok akışkan, çok cıvık olur. E, ağzınıza lokmayı aldığınız zaman suyunu yutarsınız, yani nektarı yutarsınız. Petekteki sadece mum kalır çok az miktarda. E, kovan ballarında daha fazla kalır bu miktar. Ama dağ ballarında da bu aylarda ilk hasat edildiği zamanlarda çok az bir miktar, çok akışkan olduğu için balın ağızda kalabilir. Ee, Eylül aylarının sonlarında, Eylül aylarından sonra e, bal daha kıvamlı, daha yoğunlaşır. Lokum kıvamına gelir. O zaman hiç ağızda kalmaz. Ee, ama şu anda ağızda az miktarda olsa da kalabilir. Şimdi balları çıkarmaya başlayacağız. Bizden e, kütüğüyle birlikte birine hediye etmek için e, kütüğüyle birlikte isteyen bir takipçimiz var, Uğur Bey. Uğur Bey'e e, kütüğüyle göndereceğiz. Balları çıkaracağız ve en son dilimi, en son parçayı da kütükle birlikte Uğur Bey'e göndereceğiz. Arkadaşlar e, dediğimiz gibi Uğur Bey'e kütüğüyle göndereceğiz balı. Onun için ballı kısmını aldık. E, yukarıdan indirdik. Şimdi yavrulu kısımlarını alıyoruz. Arılar da alacağız. E, şu kısımlar yavrulu kısımlar. Bunlar yavrular. Görüyorsunuz çıkıyor şuradan yavrular, yeni yavrular çıkıyor. Arılarla birlikte bu yavrulu e, petekler alacağız. Torbaya koyacağız. E, ve köye götüreceğiz. Köyde kovanlara koyup yeteri kadar da bal vereceğiz. Ve o şekilde hayatlarına devam edecek arılar. Şimdi ballarını çıkarıyoruz.
Bu kısımlar tozlanmış, ağacın çürük kısımları dökülmüş içine. Evet, bu yavrulu kısımlar. Bunları torbaya alıyoruz. Bunları süzme bal yapacağız. E, çünkü tozlanmış, estetiği bozulmuş. E, bunları e, eve götürüp e, pres makinesinde ezerek süzme bal haline getiriyoruz. Bunları ayrı bir kapa alabilir miyim? Şöyle. Evet, sapsarı altın sarısı. Bir tane dal alabilir miyim? Buralar ağaç çürüyor olmuş kısımlar. Bunları süzme yapacağız.
Evet, bunlar da arılar. Bunları torbaya koyuyoruz. Ballar çok güzel gerçekten. Eski petekler kalın oluyor. Biraz siyah olan, siyah tonlardaki ballar. Ee, biraz daha eski olduğu için kalın oluyor. Ağızda biraz daha kalabiliyor petekler.
Arkadaşlar bu kısımlar e, boş kısımlar. Tam şuralar. Buraları kesiyoruz bıçakla. Size yani böyle e, dolu kısımlarını gönderiyoruz. Buradan böyle kesiyoruz. Ve dolu kısımlarını gönderiyoruz size. Bu şekilde parça halinde. Bunlardan e, isteğe göre süzebiliyoruz. Çocuklar, özellikle çocuklar için süzüp gönderebiliyoruz. Bunlar polen. Polen dediğimiz şey arıların doğadaki e, çiçeklerden e, topladığı tozlar. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Arıların ayaklarına, bacaklarına yapıştırıp yuvarlak yuvarlak topçuklar. Buraya getirip petek gözeneklerine stokluyorlar ve bunları e, şuralardan çıkan yavru arılar, az önce gösterdiğim e, yavru arılar ilk çıktığında besini budur. Bunlarla beslenir. Onun için arılar doğadan getirir ve bu şekilde stoklar. E, normalde poleni ve balı ayrı ayrı stoklar gözeneklerde. Fakat balın yoğun olduğu, nektarın bol olduğu senelerde arılar petek gözeneklerinde yer bulamadığı için bazen bu şekilde polenin üzerinde sırlayabiliyorlar. Normalde bunların ikisini ayrı ayrı stoklar arılar yuvada.
En son dilim, e, söylediğimiz gibi bunu Uğur Bey'e göndereceğiz. E, kendisi birilerine hediye edecek e, sanırım bunu. Onun için bu şekilde kütüğüyle istedi. Bal zaten doğal ama e, doğal ambalajı olan kütüğüyle birlikte göndereceğiz. E, arkadaşlar şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi yine. Gerçek bal, doğal bal, katkısız bal ağızda mumu kalır mı kalmaz mı, onunla ilgili. Ee, hem kısa bir bilgi vereceğim hem de pratikte bunu deneyeceğiz. Ee, arkadaşlar bal ne kadar doğal olursa olsun arılar peteği, mumu e, balı stoklamak için kullanır. Bir nevi e, bir ambalajdır. Arıların balı saklamakta, stoklamakta kullanıldığı bir ambalajdır. Mum e, bu aylarda hasat ettiğimiz ballar çok cıvık, çok akışkan olduğu için e, ağızda kalabiliyor. Çok az miktarda olsa kalabiliyor. E, bal çok cıvık olduğu için direkt lokmayı ağzınıza attığınızda suyunu yutuveriyorsunuz ve e, mumu kalıyor ağızda, çok az da olsa. Ama tabii diğer kovan ballarında bu miktar daha da fazla. Ağızda kalma oranı daha fazla olur. Ben şimdi sizlere e, uygulamalı bir şekilde göstereceğim. İzninizle bir parça alacağım ve yiyeceğim. Ne kadar mum kalıyor ağızda hep birlikte göreceğiz şimdi. Böyle bir parça aldık. Çok aşırı tatlı. Yuttuğunuz zaman boğazınızdan midenize kadar hissediyorsunuz yanmayı. Arkadaşlar affınıza sığınarak ağzımdan çıkarıyorum. Ee, mumun ne kadar kaldığını göstermek için size. İşte bu kadar. Aldığımız o lokmadan kalan mum bu kadar. Söylediğimiz gibi e, Söylediğimiz gibi ne kadar da doğal olsa ballar e, ilk hasat edildiği aylarda, e, zamanlarda çok akışkan olduğu için ağızda kalabiliyor. Ama bu ballar Eylül ayının sonlarında daha olgunlaşıyor ve e, lokum kıvamına geliyor. O zaman ağızda hiç kalmıyor ve rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Şimdi balları gö- e, göstereyim size. Şöyle yaklaşık e, bir, iki, iki kilo burada. Muhtemelen iki kilo da kütük içerisinde vardır. Toplam dört kilo. Bu koloni bu balla diğer yaza çıkamaz. Arılar da alacağız. Buradan arıları da buraya alacağız. Torbaya alıp ee, köye götüreceğiz ve yeter kadar bal vereceğiz. Ee, şimdi toparlanıp yola çıkıyoruz. Arıları aldık. Sesini şöyle dinletebilirsin. Hepsini al. Şimdi kütüğü alıyoruz. Ee, bu kütüğü epey bir yolumuz var. Bir iki kilometre götüreceğiz. iki kilometre ileride arabamız var. Oraya kadar mecburen e, taşıyacağız bunu. Yaklaşık bir otuz otuz beş kilo kütük. Dinlene dinlene gideceğiz. Ya, İçinde yaklaşık iki kilo bal var. Ee, ama kütük çok ağır. Çok zahmetli. Çok yorucu. Uğur Bey'e göndereceğiz bunu. Ee, yaklaşık bir buçuk kilometre yolumuz kaldı. Oradan itibaren arabaya koyacağız. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, en sonunda arabanın olduğu yere geldik. Çok yorucu. Bugünkü bal maceramız e, sona erdi. Bizleri takip etmeye devam edin. E, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan, Bal Avcısı YouTube, TikTok, Facebook ve Instagram kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Ee, sağlıcakla kalın. Arıları çırptık kovana. İki tane de ballı petek. Ee, bu yavrulu petekleri, bunları şimdi şöyle koyacağız. Ve bu yavrular burada çıkacak. Bu arılar tekrar e, bahar ayında güçlenecek. Doğaya oğul arı dediğimiz koloni ikiye bölünüp bir kısmının dağa gitmesine oğul arı denir. E, o şekilde yine doğal bölünme yöntemiyle doğaya arı kazandıracak.